Ben Mavi Marmara konseptini şöyle görüyorum. Yani bu 2006'da kavramlaştırılmış bir şey. Neden bugünün Erdoğan'ı bunu kullanıyor? Çünkü her şeyden önce kendi milliyetçi tabanını konsolide etme aracı olarak Suriye siyaseti çıkmaza girdi. Yani hep Suriye'yi kullanıyordu. İşte üç tane askeri operasyon yaptı. PKK dedi, YPG dedi ve konsolide etmeye çalıştı. Öyle bir noktaya geldi ki olamadı bu. Yani Suriye'de hareket edemez hale geldi. Bir e, do, dolayısıyla bir sonraki adım Kıbrıs meselesini kullanalım ki yani ulusalcılar kemalistler bile yani CHP mesela e, Libya'ya asker gönderme meselesindeki tutumunu düşün. Ya Doğu Akdeniz boyutunu destekliyor. O yüzden bugün geldiğimiz noktada ben e, şey görüyorum. Yani mavi vatanı İslamcıların ulusalcılarla birleşmesinden çok daha böyle kemalist bir dış politikanın dışa vurumu gibi, gibi görüyorum. Mesela Suriye'de bugün İslamcı bir siyaset mi izliyor AK Parti? Hayır, bir numaralı önceliği oradaki Kürt kazanımlarının altını oymak. Bu, bu Kemalist bir öncelik. E, ayrıca İslamcılık adına yaptığı ne var? E, Esat karşıtı e, İslamcı cepheye e, en büyük sekteye uğratan, onun altını oyan ülkedir Türkiye. Yani Halep'i kaybetmelerine neden oldu. Türkiye Muhalefeti, İslamcı muhalefeti de böldü. Onları oradan alıp yani Suriye'deki çatışma devam ederken Libya'da savaştırıyor. O nedenle ben şu an baktığımda yani İslamcı bir siyasetten çok yani ulusalcı ve Kemalist şeyleri olan, renkleri olan bir dış politika görüyorum.